Merhabalar, ben Mustafa Bildirici, Diş Mekan Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği Başhekimiyim. Diş Mekan Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği olarak Pendik'te hizmet vermeye başladığımızdan bugüne diş hekimliğinin bütün alanlarında yapılabilecek tüm uygulamalar kliniğimizde yapılıyor. Hastalarımızı memnun etmek bizim için önemli. Yaptığımız tedavinin kalitesine güveniyoruz. Hastalarımızın zamanını da en az kendi zamanımız kadar önemsiyoruz. Daha önce Kartal Şubesi'nde hizmet veriyorduk. Pendik Şubesi olarak yeni başladık. O bölgede memnun ettiğimiz hastaların referanslarıyla e, o hastalarımızın bu bölgedeki yakınları bizlere ulaşıyor. WhatsApp hattımız oldukça yoğun bir şekilde kullanılıyor. E, son dönemlerde sosyal medyayı da aktif bir şekilde kullanmaya başladık. Sosyal medya üzerinden de talepleri karşılamaya çalışıyoruz. Eğer muayene olmak isterlerse de randevu alıp kliniğimize gelip röntgen çekilip ücretsiz bir şekilde muayene olabilirler. Bunun sonunda eğer tedaviye karar verir, karar verirlerse de en uygun zamanda onların da müsaitliğine göre tedaviyi başlatabilirler. Pendik Polikliniğimiz Kaynarca'da Çamçeşme Mahallesi yan yol üzerinde bulunmaktadır. Ulaşım olarak oldukça kolay bir yerdeyiz. İstedikleri şekilde minibüslerle, otobüslerle, kendi araçlarıyla bize ulaşabilirler. Son olarak sizden ufak bir ricam var. Diş Mekandayım adlı Instagram hesabımızı takip ederek güncel konular hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Burada sizin için hazırladığımız ufak sürprizlerden faydalanabilirsiniz. Ben Mustafa Bildirici, Diş Mekan Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği Başhekimiyim. Bütün hastalarımız kliniğe gelebilir, muayene olabilirler, tedavi süreçleri hakkında bilgi alabilirler. Biz tüm Pendiklileri kliniğimizde görmekten mutluluk duyarız. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.